Bu grup içinde sadece ben savunuyorum bu İstanbul Sözleşmesi'ni. Oraya sorarken dediniz ki yerli milli bizim medeni kanunumuz yok mu?
Bir dakika bir şey söylemek isterim de.
Mahkemelerde işte örf, adet, gelenek, töre, möre hepsi hafifletici neden?
Tabii.
Karikatürleri dolaşır ya her yerde, işte adam 30 sene ister savcı. Neredeyse sistem adama borçlu çıkar yattığı süreden. Yani ona indir, buna iyi hal, kravat taktı, boynunu büktü, pişmanım dedi. Hadi yallah. Yani böyle bir şey, caydırıcılık yok. Bu sözleşmenin önemli unsurlarından biri de caydırıcılık. Başımıza ne geliyorsa hep emperyalist güçler bizi yakmaya, yıkmaya, bölmeye çalışıyorlar falan. Önce aynada kendimize de bakacağız. Toplum liderlerinin, fikir liderlerinin siyasi olsun, ruhani olsun, medyada olsun. Mesela Erdoğan'ın lafı var. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Fıtrata aykırı diyor.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Sizin için
Doğru söylüyor.
Yok, eşitlik farklı bir şey Cem Bey.
doğru söylüyor tabii. Böyle devam etsin. Şimdi tabii
Fırsat eşitliği başka bir şey.
Eşitlik farklı.
bunları dinleyen sokaktaki adam, eğitimsiz adam, bu suçlara eğilimli adam, dar görüşlü adam bu cümleyi oturup da sizin benim gibi değerlendirmez.
Yanlış.
Hamile kadın sokakta gezemez.
Cem Bey, sokaktaki adamı da küçümsemeyin.
Gezmemeli.
Yapmayın yani.
İffetli kadın kahkaha atamaz.
Kendinizi ayrı bir yere koymayın.
Kadın efendim iş dünyasına girerse işsizlik artar. Ekonomi bozuldukça, işsizlik arttıkça, eve ekmek girmedikçe evin içinde huzur kaçıyor olabilir mi? Kavgalar artıyor olabilir mi? Hiç bu açıdan bakıyor muyuz?
Olamaz.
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 Tabii olamaz. Size göre olamaz.
Niçin olamaz?
Bana göre olur.
Söyleyeyim.
Bütün dünyaya göre de olur.
Hayır söyleyeyim.
Çünkü ekonomik durumu bozuk toplumlarda kadına şiddet daha çok artıyor.
Cem Bey.
Bu toplumsal bir sorun. Bir kısım nedeni bizden kaynaklanıyor. Televizyondaki diziler, ya açın bir tane dayak yemeyen kadın gösterin bana bir dizide. Tokat yemeyen kadın gösterin bana bir dizide. Bunları niye konuşmuyoruz? Bir bütün halinde bakalım. İlla dış güçler. Şimdi 40 küsür ülke imzalamış bu sözleşmeyi.
Siz benim sadece o söylediğimi dinlemişsiniz.
Sadece Türkiye'yi mi bölmek için yapıyorlar bunu?
Ben bunları da söyledim ama. Ülke var.
45 ülke atarken bunlar, ya bunlar kelaynak sürüsü mü? Bunlarda aile yok mu?
Bakın dünyada ülke dediğiniz
Ailevi değerlerimizi bu bizim
Yok. Yok yok.
yok tabii.
mahveder diye.
Çökmüş çökmüş.
5-10 tane ülke var.
Allah aşkına.
Çökmüş.